Misliyle artıyor. Kemeraltı şu an İzmir'in en önemli kültür miras ekosistemlerinden bir tanesi, kültür miras alanlarından bir tanesi ise oraya yatırım yaptığınız anda birincisi bileceksiniz ki gayrimenkul fiyatları düşmediği sürece sizin paranız orada değerlenmeye devam edecek.
Ve gayrimenkul fiyatları herhalde hiçbir dönem, sadece bu dönem için konuşmak doğru olmaz. Geçmişe de döndüğünüzde hiçbir dönem düşmez. Sabit kalır ya da tırmanmaya devam eder.
Açıkçası yani buradan böyle fiyatlar verip bir şeyleri de speküle etmek istemiyorum ama milyonlarla ifade edilen hava paraları hala Kemeraltın'da var. Milyonlarla ifade edilen aylık kiralar var Kemeraltın'da yapıların. Şimdi Kemeraltın'da biraz önce bahsettik ya, son 300 yılda baktığınızda hiçbir zaman buradaki mülk fiyatları düşmemiş, buradaki nitelik düşmemiş, buradaki bir şekilde yatırım gücü düşmemiş. Sadece burada imtina eden bir yatırımcı yatırım alanı buluşmasından imtina eden bir boyut olmuş.
Hı hı.
Bizim bu kurmuş olduğumuz İzmir Tarihi Kemeraltı Gayrimenkul Yatırım Fonu bunu bertaraf etmek için zaten çalışıyor. Gittiniz girdiniz, anlattılar, kafanıza yattı. Birincisi minimum şu anda 50.000 TL ama Ağustos ayından sonra bu değişecek, minimum 100.000 TL ile bu fona girebiliyorsunuz. Yani diyebiliyorsunuz ki ben 100.000 lirayla, 500.000 lirayla, 1 milyonda bu fona dahil oluyorum. Bu fona dahil olduğunuz andan itibaren karşılığında, o fonun karşılığında bir Kemeraltı Kadifekale Basmane'den restore edilmiş bir mülkün, bir yapının o kadarlık aslında pay sahibi oluyorsunuz.
Ortağı oluyorsunuz.
Ortağı oluyorsunuz. Şimdi bu çok önemli. Çünkü şöyle bir şey söylüyorum ben hep. Hani altın alanlar vardır hep genelde. İşte şu kadarlık altın aldım, evde duruyor. Tamam da yani altının ne kadar kazandıracağını ne kadar eminsin? İşte karşılığında ne var veya dövizde.
Döviz ya da.
Hani doların zaten bir karşılığı yok. Euro'nun bir karşılığı var. Bir altın karşılığı var ama dolarda o da olmadığı için yani bir şeyler alıyorsun veya bir 1+1 ev alıyorsun veya Kemeraltı'ndan bir dükkan alıyorsun. Hep bir yatırım yapmaya çalışıyorsun. Şimdi bu fon size çok küçük miktarlarla bu alana yatırım yapma şansı tanıyor.
Evet, doğru.
Yani bugün 100 bin lirayla bilmiyorum yani Kemeraltı'ndan bir oda alabilir misiniz? Alamazsınız yani veya İzmir'in herhangi bir yerine. Ama
Evet, artık milyonlar konuşuluyor gayrimenkul söz konusu olunca.
burada bu fondan alabilirsiniz. Ve karşılığında restore edilmiş bir yapıya sahip olmak demek, işte kira getirisi olan, getirisi yüksek olan, orada esnafın korunduğu, çünkü Tarkem bu işin içinde olduğu için biz onun teminatıyız. Yani bizim mesela Mavi Kortejo'da İzmir Valimizin desteğiyle yapmış olduğumuz yapıda bir analiz yapmıştık. Ve bu analiz diyordu ki eğer buraya soğuk hava deposu yaparsan çok kazanırsın. Ya şimdi oraya bir kortejo, bir konaklama yapısı, tarihi tescilli bir şey, oraya soğuk hava deposu mu yapacak Tarkem? Hayır. Gittik oraya bir gençlik hosteli olarak projelendirdik. Valiliğimizin desteğiyle ayağa kaldırdık ve şu anda orası bir gençlik hosteli olmak için yapılandırıldı ve ayağa kalktı. Pandemi için Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi. Ama önümüzdeki yılın sonundan itibaren tekrar gençlik hosteline dönecek ve orası gençlik hosteli olarak çalışmaya başlayacak. Keza onun etrafındaki diğer bizim yapılarımız. Şimdi burada şunu söylemeye çalışıyorum. Bir, Özellikle Kemeraltı, Kadifekale, Basmane'de iyi paranın kötü parayı kovduğu bir alan yaratmamız gerekiyor. Yani bugün böyle taşmalar yapan Semih abinin programında da bunu izledim, dinledim. Yani esnafımız o kurallara riayet edecek.
Evet.
İkincisi, özellikle Basmane bölgesinde amacı dışında kullanılan oteller bir şekilde amacına geri dönecek. Konaklama, gençlik konaklaması, butik otel konaklaması. Üçüncüsü, burada iyi paranın kötü parayı kovduğu. Yani ben eğer küçük de bir yatırım yaparsam buradan para kazanıyorum. Yani kaçak kot, kaçak forma satmama gerek yok. Aslında nitelikli bir şeyler satmaya çalışırsam ben buradan para kazanabiliyorum. Nitelikli bir şekilde bunu satabilirsem kazanabiliyorum düşüncesiyle iş yapması lazım buradaki esnafın, zanaatkarın. İşte orada basit İngilizce öğrenmesi lazım. Keza şu an kurslar devam ediyor. Esnafın bir arada olması lazım. Kemeraltı Esnaf Derneği bunu çok güzel beceriyor. Buraya entegre Konak Belediyesi'nin yapmış olduğu işte sanathane gibi projelerle kültür sanatın ayağa kalktığı, Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı sokak sağlıklaştırma altyapı projeleri, İzmir Valimizin yaptığı gene büyük montanlı parsel bazlı işte İzmir İktisat Kongresi binası gibi, Damlacık gibi projeler. Bu alanda ben hep şey diyorum, tren aslında gardan çıktı. Biz hala treni garda görüyoruz ama Kemeraltı'nın iyileşmesi için gardan çıktı tren. Ve hedefine ulaşmak için adım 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 ilerleyecek. Ama hala her ne kadar lokomotifi garda görmesek de vagonları gördüğümüz için bize bir şeyler değişmedi gibi geliyor.
Hı hı.
Ama bu işler böyledir. 3 sene 5 sene sonra Kemeraltı'na girdiğinizde ya bu kadar şey ne zaman yapıldığınızda işte onlar bugün.